Merhaba, nasılsınız?
Gayet iyiyim, siz?
İyiyiz biz de. Teşekkürler. Güzel bir etkinlik.
Evet, yavaş yavaş hareketlensin.
Neler söyleyeceksiniz? Evet.
Tabii ki benim markamın çıkması Mart ayıyla beraber daha çok yeni oldu. Ama Türkiye'nin her yerine ürünlerimizi gönderdik, yurt dışına çok gönderdik. Böyle teklifler alıyoruz artık kermeslerde. Bunlar tabii ki güzel, insanları hareketlendiren, işte markaları hareketlendiren organizasyonlar. O yüzden de bakalım katıldık.
Markanız aslında kuruluştan beri hep güzel ilgiyle karşılandı. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Çok çok şükür. Ya biz de her zaman ekibimle bunu konuşuyoruz. Aslında bir markanın 2 yılda ulaşabileceği başarıyı biz 3-4 ayda yakaladık. Hem de böyle bir süreçte, pandemi sürecinde. Tabii ki online'ımızı çok kuvvetli kurmuştuk. Gerçekten çok profesyonel ve çok iyi bir ekiple çalışıyorum. Arka planda 6-7 kişilik çok çok iyi bir ekip var. O yüzden tabii ki ilk 1-2 ay durdu ama sonra her ay artan bir ciromuz oldu. Aslında bir senede ulaşmayı hedeflediğimiz ciroyu biz 4 ayda zaten ulaşmış olduk. Yurt dışıyla çok güzel bir anlaşma imzaladım. Oranın en önemli online noktalarında markamız artık birkaç haftaya orada da olacak. Çok mutluyum o yüzden. Çok güzel gelişmeler oluyor. Daha da sürprizler oluyor. Tabii ki bu ilgi beni de kamçılıyor. Daha güzel şeyler yapmaya zorluyor. Ben de çok büyük keyifle bu işi yapıyorum zaten. Her şeyine, kalıbından düğmesine, astarına, her şeyiyle, kumaşına birebir ilgileniyorum.
Evet.
Tüm modellerle. Zaten amacım kadın takım elbise dendiğinde ilk 3 firmadan biri olmak. İnşallah öyle güzel bir şekilde büyüyerek gideceğiz.
İnşallah diyelim. Şimdi önümüz sonbahar ve kış. Onun için bir kreasyon hazırladınız mı?
Evet.
Neler ön planda olacak?
Tabii ki şimdi üretime girdik. Ya benim yine tabii ki takımlarda çok iddialıyız marka olarak. Güzel elbiselerimiz, bluzlarımız çok çok güzel olacak. Bence bu benim ilk koleksiyonumdu. Daha sonraki koleksiyonlarda hep böyle çıtayı yükselterek. Çünkü burada benim amacım belli bir kaliteyi oturtmak. Aman ben ucuza üreteyim, insanlardan para kazanayım. Benim böyle bir derdim yok. Ben bir markayı en iyi yerlere getirmek istiyorum. Belli bir kalitesi olsun. İnsanlar aldığında çok memnun olsun. Yani şimdiden özellikle yurt dışından alışveriş yapanlar O kadar güzel geri dönüşlerle bize dönüyorlar ki hepsinin söylediği şey kalıplar tam istediğimiz gibi. Hiçbir şekilde beden değişikliği istemiyor insanlar. Onun dışında internette gördüğümüz rengin aynısı geliyor diyorlar. Bunlar tabii ki çok önemli şeyler. O yüzden ben onlara güzel bir şey sunmak ve Demet Şener İstanbul markasını tabii ki önce Türkiye'de, daha sonra da yurt dışında sadece Türk kadınlarına değil diğer kadınlara da, dünya kadınlarına da beğenilerini sunmak istiyorum.
Evet.
İlk anlaşmamızı da Avrupa ile yaptık zaten. O yüzden çok memnunum.
Peki bunun dışında siz nasılsınız?
<laughs> Teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Ben çok iyiyim tabii ki, işleyen demir ışıldar diye boşuna dememişler.
Evet.
Toplantılar, yeni sezonun üretimleri. Tabii ki stresli ama bu stres de insanı besleyen bir şey. Ben bu işe girdiğimden beri hep söylüyorlar ya işte böyle bir döneme denk geldi. Ah yani keşke ol. Yani ben hiç öyle bakmıyorum. Bu dönemi tamamen avantaja çevirdik. Birçok firmanın zarar ettiği yerde biz çok güzel cirolar yakaladık. O yüzden biraz hayatın akışına bırakmak lazım. Her şey yolunu buluyor. Emeklerinin karşılığında herkes çalışırsa alıyor diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden ben hep pozitif baktığım için de her şeyde tabii böyle tabir caizse kaymak gibi gidiyor. Onun için de çalışmaya devam, üretmeye devam. O da tabii insanı daha dinç tutuyor, daha mutlu tutuyor, daha güzel oluyor.
Evet. Peki yazı değerlendirirsek sizin için yaz nasıl geçti?
Çalışarak geçti. <laughs> Siz de biliyorsunuz zaten bir kere tatile yaptı.
Evet, kısa bir tatil de oldu. Evet.
Evet, tatil yaptık. İnşallah bakalım şimdi biraz daha şu kış sezonunu rayına oturtayım. Belki bir iki günlüğüne tekrar bir kaçacağız. Onun dışında ben zaten böyle uzun uzun tatiller seven bir insan değilim. Öyle bütün gün yatmak, güneşlenmek zaten hiç bana göre değil. O yüzden Allah'tan Cenk de öyle. Rahat rahat. Çocukların antrenmanları, okulları da var, başladı.
Evet.
O yüzden buralardayız. Ben seviyorum, İstanbul'da olmayı da seviyorum. İstanbul'u boşken de seviyorum, kalabalıkken de seviyorum. Şimdi hala biraz daha boş aslında. Bakalım.
Demet Hanım, sağlık maskeleri hayatımızın bir parçası oldu.
Tabii ki.
Siz de kendi markanızın adı altında bir sağlık maskesi tasarlamayı düşünüyor musunuz?
Ben onlardan yapmayı düşünmüyorum. Yok. Ben zaten tıbbi olanları, eczanede satılanları alıyorum. Öyle istesem çok kolay. Bütün üreticiler var zaten. 5 dakikalık iş benim için. Ama böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Peki efendim son olarak da İshak Paşa Sarayı'nda güzel bir defile verildi.
Sağ olun.
Nasıl geçti sizin için o anlarda?
Evet, çok çok güzel. Çok güzeldi. Yani Türkiye'nin, ülkemizin çok güzel yerleri var. Hala bu kadar önemli firmalar tarafından, bu kadar önemli organizasyonlarda tercih edilmek tabii ki benim gururumu okşadı. Ama oradaki model arkadaşlara söyledim, seneye benim defilemde yürüyeceksiniz, hazır olun dedim. O yüzden bakalım, yani benim için çok güzeldi oraları görmek. Yani işimin ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anladım. Keza sizler de öyle işte, hep beraber bir yere gidiliyor.
Evet.
Belki hiç bir zaman gidemeyeceğimiz yerleri görüyoruz.
Sizler aracılığıyla onları insanlara sunuyoruz. O da çok güzel bir şey. Herkes diyor ya ne kadar güzel. Annem bile dedi beni de götürseydin keşke diye. Çünkü bir amacı olunca insanın böyle yerleri görmek daha keyifli oluyor.
Evet.
Ama çok güzel yerler var. Yani keşke daha çok tanıtılsa, daha çok gidilse, keşke daha kıymetli olsa.
Evet. Peki efendim, siz kendi defilenizde hangi mankenleri podyumda görmek istersiniz?
Vallahi çok çok tatlı, çok güzel modeller var. Tabii oradaki modellerin çoğu yabancıydı. Ama ben biraz daha hani daha çoğunluklu belki Türkleri tercih edebilirim. Yabancılardan da var. Çok güzel, çok düzgün kızlar var.
İsim vermek istemiyorsunuz galiba.
Yıllardır böyle bir tartış.
Çok isim bilmiyorum gerçekten.
Yok, Türkiye'den kimlerin
Yani
Türk mankenlerden isim olarak.
mesela?
ya işte orada Şevval vardı, ona da söyledim. Deniz vardı, ona da söyledim. Yani onu ben görmedim.
Didem Hanım da orada. Didem
O galiba bir gün sonra geldi. Ben ilk gün oradaydım. İkinci gün gitmiştik biz. Yani isimlerini bilsem hepsini sayarım. Benim hiç öyle derdim yok yani. Hepsi pırıl pırıl çok düzgün insanlar.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.